Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın ve abone olup bildirimleri açın lütfen.
Yine yanımda biri var. Yeni geldi ilk defa videoma.
Tamam mı?
Kral Musti.
Açın tabi. Like da atın.
Ama adını unuttum. Neydi adını? Ha, Mustafa.
Benim adım Mehmet Emre arkadaşlar.
Biliyor zaten. Benim adam da Memeli.
Lan küfür etme. Hadi hadi.
Hı.
Kanka bu Jackie zıplarken sanki osuruyor. Sanki yere vurarken osuruyor.
Ben varım ama oynamıyorum.
Bu da alevli mal fırlatıyor. Alevli daşvan fırlatıyor. Daşvan. Daşvan Osman.
Hayır benim bilgisayar ama benim bilgisayardaki şey
Tövbe tövbe yarabbi ya Resulallah.
Hadi başlıyoruz.
Abdiye kadar görmez değil mi internetin çok kısa diye?
Oo, bu müzik yeni geldi.
Görmez mi?
Hayırdır yani Lan internet kasıyor. Adam.
My aim. We must fight for
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
<laughs> Söylemiş. Ben de varım. Ama ben oynamıyorum.
My aim is true.
Blue blue blue. Vallahi tükürüyor bunlar bizim ağzımıza.
I am one.
Aa, niye tükürdü?
Lan!
Strong as the mountains.
Ağzına şunun balisi. Emre niye boşuna çektin?
Lan adamları
Oley! Onların da internet kasıyor.
Strong as the mountains.
Aa, KKK yap. Hemen aa KKK yap.
Aa. <laughs> Kapat çekti.
No.
We must fight for peace.
Hangisi?
Az daha bu bizim kasaya vuruyordu ha.
Benim sayemde oldu.
He biliyoruz.
Live strong as the mountains.
Nah aldım. <laughs>
Anam. Evet.
Hayır lan. Hazırınıza tüküreyim.
Oradaki Penny'yi kim seçti o Penny'yi?
Emre. Emre.
Oğlum ben
I am guided by the spirits.
Oynanmaz. Ben bu arabaları patlatacağım. Arabalar bomba.
My aim is true.
Ta al. Fırla fırla fırla.
Ay küçük.
The spirits are calling my name. We must fight for peace.
adamlar bok çıktı Rıza baba.
Bana para ver, bana para ver. Papucu. Papucu.
Ne dedi?
Kokucu neren?
Emre.
Sakin
Papir Reis.
Kimi
<laughs> Ananı.
The spirits are calling my name.
Pay edeceğiniz sizin. İnternetinize edeyim ben size tükürdüğümün interneti. İğrenç internetiniz var hem de.
Live strong.
Bence aşağıda oynamalıyız. Orada daha çok çekiyor.
Bence burası iyi.
Gelin gelin aşağı gidelim. Orada daha çok çekiyor. Aşağıda modem, burada değil. Lan ne yapıyorsun? Ayı.
Evet.
Sen ayı oğlu ayısın.
İhtimal. Hadi.
Aşağı inelim.
Aşağı hadi yallah yallah.
Hadi yallah. Ananın köpüş aşağı düştü.
Al kırdım kırdım.
Devam edelim zort. Gelin çocuklar hazır verin. Devam ediyoruz anasını.
Yine. Hadi hadi oynuyoruz hadi.
King Musti, Kral Musti.
Hadi hadi.
Sen Kral Muz'sun, muz. Ben Musti'ye muz diyorum.
Hadi. Let's go kick some.
Ay.
Mustafa.
Mustafa Zortla.
Hadi. Mustafa hadi. Ecimin Mustafa şifren.
Hadi. Şifren ebenin eni. Ebenin evi.
Emre.
Bu küfür videosudur arkadaşlar. Dinlemeyin lütfen. Ben küfür etmiyorum ama. Ediyorum mu hatırlamıyorum anasını. Aa ettim.
Beni almadım.
Live strong as the mountains.
<laughs> Aa Intep 777 gelmiş.
No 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 no.
Spirits are calling my name.
As. Ya neden bu B'ler 8 canla 1 canla kurtuluyor?
Speaks to me.
He. Buralara geldiklerinde öldürürüz diye. <laughs> Zaten gelemiyorlar ki mallar. Öl lan. Öl anasını.
Oraya ben güzel bir ulti atıyorum.
I am one with nature. I fight for my ancestors.
I want to the yes. Sus. Sus diyor. <laughs> Haha, öldürdüm. Son mermisiyle öldürdü. Aa, gelmek istiyor. Bunlar beni vuruyor.
Live strong as the mountains. Day and night cannot dwell together.
E aldık ki.
My mind is clear.
Onların canı daha az. Haha, aldık. Boş verin, almaya gerek yok.
Only new beginning.
Zaten onların canı az olduğu için biz kazanacağız. Boş verin hadi.
There is no death, only a change of.
Salın salın, boş verin.
I have been blessed by the spirits. I fight for my ancestors.
<laughs>
Benim ayaklarımın üstünde var. Mahmut Selahattin.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Hadi siz de görüşürüz deyin bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.
Çocukları.